Önce e, Selahattin Kınalı ile başlamak istiyorum. E, Trabzon'a yakın olduğu için, Trabzonspor'un nabzını da iyi tuttuğu için orada hava nasıl? Bir de onun tarafına sorayım. Bir eminim Trabzonspor'lu pek çok kişiyle de görüşüp konuştuğun için e, senin başka istihbaratların da vardır. Nasıl Şenol Güneşli Trabzonspor dönemi, e, yapılan transferlerle birlikte e, bu sezon neler bekliyorsun ve bu maçtan neler bekliyorsun e, Trabzonspor adına Selahattin Kınalı?
Ya Trabzonsporlar önce Şenol Güneş'in böyle bir rakibe karşı ilk maça çıkma riskini aldığının ne anlama geldiğini iyi e, önüms- e, benimsemeleri, sentezlemeleri gerekiyor. Çünkü daha önceki örneklerde de gördüğümüz gibi teknik adamlar genelde takımın oynayacağı ilk maçın hangi maç olduğuna dikkat ederek görev kabul ediyor veya reddediyorlar. Şu anda Türkiye'de karşılaşmak istemeyeceğiniz ilk takım herhalde Beşiktaş'tır.
Evet.
Ve Şenol Güneş bu maçla görevi alıyor. Şenol Güneş'in hikayesi e, yetmiş beş yetmiş altı, ondan öncesi de var, ikinci ligi var. Yani otuz kırk yıllık bir futbolculuk, teknik adamlık hikayesi var. elliye gidiyor. Teknik adamlık hikayesinde özellikle Şenol Güneş e, Türkiye'ye şunu gösterdi her zaman. Şenol Güneş takımları rakibine göre top oynamaz. Kendi topunu oynamaya çalışır. Pozitif futbol oynamaya çalışır, önde oynamaya çalışır. Yener yenilir, o ayrı bir şeydir ama hocanın oyun felsefesi e, oyunu karşı yarı sahada oynamak üzerine kuruludur. Ve futbolun güzelliklerine e, daha çok katkı yapmaya çalışır. Futbolun en, en güzel meyvesi de gol. Bunu hepimiz biliyoruz. Hocanın oynadığı ve oynattığı oyunlarda e, hem takımına hem oyuncularına değer kattığını da biliyoruz. Şimdi muhtemelen buraya istememin nedeni şuydu. E, uzaktan pek görünmüyor. Şimdi daha iyi görüyoruz.
Kadroyu merak ediyorsun. Benim arkamda da var.
Mesela Şenol Güneş'in e, futbol hikayesinde çift ön liberal oyun çok azdır. Şimdi ben o yüzden bugün Okay Mendy ikisinin birden sahada olmasını e, akıllı insanlar, makul bakanların hepsi öyle bekliyor ama ben Şenol Hoca'nın tek ön liberoyla çıkmasını da görürsem, öyle de çıkarsa şaşırmam ve kendi geçmişine de en yakın oyun odur.
Olabilir, doğru.
Ya Colman Selçuk gibi iki tane sekizden dönerek oynatır ya da işte Atiba, Oğuzhan Sosa Beşiktaş'ı orta sahası.
Öyle üçlü yapar.
Yani oynamaya ve oynatmaya çalışan bir Trabzonspor olarak her şeye rağmen Trabzonspor'un sahaya çıkmasını bekliyoruz. Niye? Yani bu kadar dağınık bir durumdayken e, durumda bir takımın başına geliyorsunuz. E, ve karşınızda ligin en formda takımı var. En azından lig, lige girişi yüz seksenle girdi Beşiktaş yani. Herkes otuz kırkla gidiyor. Beşiktaş vın diye girdi. Ne kadar devam edecek onu bilemeyiz. Sonuna kadar giderse zaten ligi çok erken bitirir bu hızla. Ama futbolda e, Asıl terazi büyüklerin kendi aralarında yaptığı maçlar. Mesela bugünkü maçlardan biri, o maçlardan biri bugün oynanacak. Şimdi Şenol Güneş'in e, ben bugün Trabzonspor'da karşı kaleyi düşünen ve Trabzon ruhuyla e, tribünleri de ateşleyecek e, ilk oyuncu olarak Cihan'ı görüyorum. Ben mesela bugün Cihan'ı sahada görürsem hocanın niyetini anlayacağım. Ama çift ön libero'yla başlar, ilk maçtır, karşımızdaki e, rakip ligin en formda takımıdır, şudur budur, bir sürü gerekçe sayılabilir, makul gerekçe. Ama e, sahaya çıkan on bir açıklanmadan işte maçın başlamasına bir saat kala bunların hiçbirini e, bilemeyeceğiz. Sadece tahminden öteye gitmeyecek. Fakat şunu söylemek lazım. E, Trabzon'da futbol çok köklü bir geçmişe sahip. En kötü zamanında bile Trabzonspor kendi sahasında çıktığı her maçın favorisidir. Bu onun kaderidir. Bu keyfiyet değildir. Unutanlar olur, hocam hatırlayabilir. E, Trabzon'da İdman Ocağı diye bir amatör takım vardı. Profesyonel liglerde yer almıyordu. Profesyonel, yani İstanbul'un anlı şanlı Beşiktaş'ını e, Türkiye Kupası'ndan eledi. Tesadüf denmez. Çünkü iki maçlı bir oyundu. İlk maç Trabzon'da, ikinci maç Beşiktaş'ta. Yani amatör takımıyla e, İstanbul'un üç büyüğünden birini eleyebilmiş bir futbol kültürü ve birikimi özellikle kendi sahasında oynadığı her maça favori olarak çıkar. Ben bugün her şeye rağmen iç sahada oynama avantajıyla Trabzonspor'un oyunun favorisi olduğunu Şenol Güneş katkısıyla da düşünüyorum. Ama bu e, fikrimin temel e, dayanağı Cihan'la başlaması olacak hocanın. Eğer Cihan'la başlamazsa hoca diyelim önce durduralım der.
Ümit Milli Takım'da da çok iyiydi performansı. Ümit Milli Takım'da da Cihan'ın. Sen onunla başlamasını mı bekliyorsun?
Yani ben onunla, hayır, ben onunla başlarsa kazanma oyununu daha öne koyduğunu düşünürüm. Ama şimdi Şenol Güneş e, kaybetmeme oyunu oynarsa da ona kimsenin bir eleştiri getireceğini düşünmüyorum. Ama Şenol Güneş Trabzonspor'un bizatihi kendisi gibi bir figür olduğu için Trabzonspor'u hepimizden iyi değerlendirir, yaşar ve yaşatır. O yüzden ben ne olursa olsun amatör takımıyla elediğin bir Beşiktaş'a yüz milyon euroluk bütçeli bir takımla da herhalde yenmek için çıkarsın sahaya.
Peki e, şimdi Zafer Tüzün'e dönmek istiyorum. İlk programımız bu arada, hayırlı olsun e, diyelim.
Evet. Teşekkür ediyorum.
E, ve onun da nasıl bir maç beklediğini merak ediyorum. İki tarafta da muhtemel on birlerimiz var. Şimdi e, Selahattin Kınalı dedi ki Süper Lig'de bir takımın en son karşılaşmak isteyeceği takımdır Beşiktaş dedi. Ama buna rağmen Trabzonspor'da favori görüyorum dedi. Siz nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Şimdi Selahattin abiye katıldığım bir şey var önce. Hakikaten Anadolu takımları Selahattin abinin bahsettiği seneler önceki Trabzonspor ceza sahasına girdiği zaman galip sayılıyordu. Böyle bir kültürü vardı Trabzon.
Evet.
Evet, evet.
Trabzonsporluk ruhu öndeydi. Ee, ama e, tabii çok şey kaybetti bugün. Baktığımız zaman, bu sezona hele baktığımız zaman e, dibe vuran bir Trabzonspor gördük.
Oyun olarak özellikle.
Oyun olarak tabii. Şimdi e, Şenol Hoca, e, Şenol Hoca ile Trabzonspor takımında bir isyan başlar.
Şenol Hoca bir karakter e, katar takıma.
Evet.
E, çünkü genellikle sevecen öğretmenliğinin verdiği belki e, şeyle takıma çok iyi yaklaşıyor. Oyuncuları en yüksek e, kariyerindeki performansına ulaştırmayı becerebiliyor. E, oyun konseptinde de değişiklik yapacağını e, zannediyorum ama Trabzonspor'un genelinde topa sahip olmayı seven oyuncu grubu var. Şimdi bundan önceki maçlarına baktığımız zaman kupalar dahil e, Trabzonsporlu oyuncuların top kaybettiği zaman hiçbir zaman oyuncuyu kovalamadığını, rakibi kovalamadığını, topu kovalamadığını gördük. E bunlar zafiyet.
Evet.
Bence Şenol Hoca önce bunların üstünde durmalı ki e, takım önce bir takım olsun. Takımın bir karakteri olsun. E, bunları becerebilirse Şenol Hoca, ki çok kısa dönemde ne kadar etkisi olmuş olabilir. E, belki milli maç arası ona yaramış olabilir. E, tabii bunları söylerken aslında ben başkana da bir parantez açmak istiyorum. Şimdi sponsorluk gelirleri ve sermaye artırımıyla e, Bankalar Birliği'ndeki bütün borcumuzu kapatacağız diye bir beyanat verdi başkan. E, ben tebrik ediyorum Sayın Ertuğrul Başkan'ı, yönetimini de. Çünkü hakikaten takımlar fütursuzca e, şov transferleri yaparken bu düşünceye sahip olması e, örnek bir davranış bence.
Evet.
Bütün takımların bunu becermesi lazım. Onları tebrik ederken e, Ertuğrul e, Başkan ve yöneticiler Şenol Hoca'yı da e, bu tür problemleri hallettikleri zaman takımıyla başa baş bırakacaklar. Şenol Hoca da sahada takımıyla e, göreceğiz. Beşiktaş maçı onlar için şans mı, şanssızlık mı? Bana göre şans. Çünkü e, kaybettiği takdirde henüz dibe vuran bir takımın birdenbire şahlanması beklenmeyeceği için bir opsiyonu olabilir Şenol Hoca'nın. Ama kazandığı takdirde çarçabuk Şenol Hoca'nın damgası vurulmuş olur Trabzonspor takımına. Bu yönden avantajlılar.